Merhaba arkadaşlar. Bu yapacağımız işlem iş yerinizde sizin saygınlığınızı arttırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdın bir ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar aracılığıyla çıktısını alın. Ve bu kağıdı sürekli yanınızda taşıyın. Büyük faydalar olacaktır. Ama aceleniz varsa ya da daha hızlı, daha etkili bir çözüm almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız çalışma sizin iş yerinizde daha verimli olmanız ve insanların gözünden daha iyi görünmenizi sağlayacak olan bir çalışmadır. Bu tür çalışmalar iş yerindeki ahlakı, her şeyi düzeltir ve insanların size olumlu gözle bakmasını sağlar. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, daha sonra bu kağıdı katlayıp cüzdanınızda saklayın, bilgisayar çıktısı olarak alıp kısa süre içinde olumlu etkileri göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun.